Çocuğa bir şey olmaz.
Oğlum şurayı oku bakayım ne yazıyor.
Ver birini de çekin, orada gözlüyor.
Hı hı. Oku oğlum. Burayı oku. Oğlum sen kaçıncı sınıfa geçtin?
3.
3'e geçtin değil mi?
Ben de
Şurayı oku bakayım.
Ben de aynı öyle değiştirdim. Hemen.
Hızlı oku duyalım.
Hızlı oku.
Hızlı oku duyalım.
Furkan sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 4'e gidiyor. Az önce de gördüğümüz gibi çocuğum okumayı yazmayı bilmiyor.
Peki neden okuma yazma bilmiyor?
Okuma yazma bilmemesinin en büyük nedenlerinden birisi buraya öğretmen atamalarının yapılmaması. Okulumuzun öğretmeninin olmaması.
Peki ücretli öğretmen?
Ücretli öğretmen geldiği zaman da gerekli eğitimi vermediğine inanıyoruz. Ve ayrıca ücretli olduğu için pek eğitim taraftarı da olmuyor.
Sınıfa gidiyor.
Dördüncü sınıfa gidiyor, okuma yazma bilmiyor.
Okuma yazma bilmiyor, dördüncü sınıfa gidiyor.
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
4 tane.
Diğerleri kaça gidiyor?
Büyük oğlum 5. sınıfa gidiyor. Bu 4. sınıfa, kızım 1. sınıfa.
Peki onun durumu nasıl? Beşinci sınıfa gidiyor.
Aynı.
Çantaların içleri boş sanırım herhalde, değil mi?
Çantaları efendim daha dün aldım. Çantasını, kalemini, defterini hepsini aldık. Öğretmen yok. Ben çobancılık yapıyorum. Dağda toprakta yatıyorum. Öğretmen yok. Peki bunları niye alıyor?
Peki sizin çocuğunuz, kaç tane çocuğunuz okula gidiyor?
3 tane.
3 tane. Çocuklarınızın ne olmasını istersiniz?
Okuyup da memur olmasını isterim.
Ramazan, sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü.
Peki okuma yazman nasıl?
Kötü.
Niye kötü?
Okuyamıyorum.
Neden okuyamıyorsun?
Öğretmenimiz yok.
Neden okuma yazma bilmiyorsun Furkan?
Öğretmenler doğru düzgün okutmadı.
Peki nasıl? Buraya hiç öğretmen gelmedi mi?
Geldi ama okutmadı.
Okutmadı. Peki sen nasıl dördüncü sınıfa geçtin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Eğitim olmayan bir yerde hiç...
Öğretmen istiyoruz.
Hüseyin'e vurma.
Peki okula gitmek istiyor musunuz siz?
Öğretmen açığı sorunu var mı? Yani
Var. Yani işte ücretli öğretmen oradan çıkıyor.
hı.
Kadrolu öğretmen istihdam edemediğimiz için
Ya atanmamış öğretmenler olan okullar var mesela. Bugün en son Hakkari'de bir köy okulunu gördüm. Doğanyurt Köyü.
İstanbul'da var.
İstanbul'da da var. Yani bunu da gidermek için biraz hızlı
var. Onlar ücretli öğretmenlerle dolduruluyor. Bu atanamayan arkadaşlarımız da haklı olarak diyorlar ki, kendi açılarından haklı olarak,
ücretli öğretmen bile olmayan okullar olduğundan bahsediyorum yani.
eğer mahallinde bulunamıyorsa o ayrı bir şey. Ama İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ücretli öğretmen konusunda bir sorun yok.
Evet.
Bu kaldırılacak mı deniliyor hocam?
Bazı yerlerde, bazı branşlarda.
Böyle bir soru var. Ücretli öğretmenlik kaldırılacak mı? Ne zaman kaldırılacak?
İşte o sorunun arkasında şu yatıyor. Ücretli öğretmenliği kaldıralım, kadro verelim.
Hı hı.
Evet.
Hı.
Üzerine biz de diyoruz ki şu andaki bütçe dengeleri açısından bunu yapamıyoruz.
Hı hı. Bu alan buyur.
Burada şunu söyleyeyim, yani bu öğrencileri ve velileri ilgilendiren tarafıyla da bunu netleştirmekte yarar var. Biz son 40 bin öğretmen atamasını yaparken öğretmenleri öncelikle branşlarına göre nasıl seçtik? En çok hangi branşlarda ihtiyaç varsa onlara kontenjanları onlara tahsis ettik. Sonra da bunları en çok ihtiyaç duyan illere yönlendirdik. Diyelim bu da büyük ölçüde Doğu ve Güneydoğu Anadolu demek. Yani son aldığımız öğretmen atamalarında son alınan öğretmenlerimiz daha çok Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya. Niye oralara özellikle yönlendiriyoruz? Çünkü biraz önce dediğiniz, yani mesela Şırnak'ta İngilizce öğretmeni bulamıyorsun, ücretli de olsa.
Hı.
Oraya hiç olmazsa kadroyu oraya tahsis edelim ama İzmir'de ücretli İngilizce öğretmeni bulma ihtimali.
Daha kolay bulmak.
Onun için bu kadroyu İzmir'e mi Şırnak'a mı verelim tercihini yaparken Şırnak'a verelim diyoruz. Çünkü orada ücretli de bulamama ihtimalimiz yüksek.
Evet.
O yüzden dağılıyor.